Altın Taç kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriş şeklimizi değiştirdik bugünkü videoda. Artık videolara giriş şeklimiz unutmazsam eğer böyle olacak arkadaşlar. Zaten kapanış şeklimiz belliydi. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Arkadaşlar yanımda Göktuğ ve İlay var. İlay nasılsın?
İyiyim.
Göktuğ.
İyi.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Pikmin mi öyle bir şey vardı. Ne neydi İlay o?
Piggy Piggy. Piggy.
Piggy.
Piggy, Piggy oynayacağız arkadaşlar. Hemen turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımız başlıyor. İlay girdi, ben İlay ben niye giremedim?
Sen giriyorsun.
Hmm.
İlay benimki niye ters?
İnşallah Piggy beni öldürmez. Aa, adam takılmış.
İlay ben hala giremedim.
Bak ben oynayamıyorum işte. Bu ne ya? Ben şuradan bir bak yapıyordum. Böyle atlıyordum. Ama şimdi yap. Hayır, düşeceğim. Piggy beni öldürecek kesinlikle.
İlay ben neredeyim?
Oyuna giriyorsun şu an.
İlay tap hero. Play mi diyeceğiz? Heh, İlay ben de girdim.
Hmm. Arkadaşlar burada yakın zamanda Clash of Clans videosu gelecek. P E S videosu ile birlikte.
İlay sen neredesin bu arada?
İlay ben hala giremedim. Aranızda en önemli benim çünkü ben videodayım.
Gireceksin.
İlay benim yanıma gelir misin?
Size daha güzel baksana. Benimkine bak, sizinkine bak. Benimki kasıyor.
Çok hızlı akıyor. Ben hala giremedim.
Abo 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 abo.
İlay, İlay. Neredesin sen? İlay gel çatıya çık. En yukarı kata çık.
Aa, buraya bir şey açmış. Açma.
Evet.
Ay ciddiyim geliyor, ciddiyim geliyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Girdik.
Arkadaşlar benim Piggy video dışında öldürdü.
Ya.
Öldük. Yazık bize.
Arkadaşlar benim Piggy video dışında öldürdü.
Hadi hazıra play play.
Aha.
Şu an izleyeceksin ki sadece.
Ana.
yedi dakika bekleyeceksin.
Ee, bu adam ne yapıyor? Bakalım bu adama. Ee, bu deli. Aha Piggy. Ama Piggy ne yapıyor? Piggy olduğu yerde duruyor. Aha Piggy gidiyor. Bir şey diyeceğim, biz de Piggy olabiliriz değil mi?
Hı hı.
Pig, kaç Piggy oluyor bir oyunda?
İki. En fazla iki oluyor.
Aha. Lan dibindeki adamı niye öldürmüyorsun? Piggy mi daha hızlı yoksa biz mi? İnsan mı yani?
Hı?
Piggy mi daha hızlı, insan mı?
Piggy. Çünkü domuz.
Gel bunu al sen ye.
Ama al bir yakını.
Bunu baban yesin. Baba oğlum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an bitmesi gerekiyor. Neyse biz bir sonraki maçta görüşürüz.
Hayır öldüm.
Arkadaşlar şu an Piggy. Piggy oldum. <laughs>
Arkadaşlar İlay İlay Hasan'dan kaç.
Bir şey diyeceğim, ben de bak.
Hayır hayır Hasan bize bir şey yapma. Hasan bize bir şey yapma.
İlay bug mı oldu? Bir bakar mısın?
Hayır şu an be, bir on saniye bekle.
Hayır.
on saniye bekleyeceğim bir dakika.
Hmm.
İlay bir şey söyle Hasan.
Neyle kill alacağım? Neyle kill alacağım?
Ne oluyor lan?
Kilanma tuşu yok.
Bak şöyle yerde şöyle sürünüyorum.
Neyle kill alacağım? Böyle adamın yanına gelince otomatik mi kill alıyorum?
Kilanma tuşu yok ki. Aynen.
Mesela ben buradayım, sen de buradasın. Bir tak vuracaksın, öleceğim ben.
Ha İlay Hasan
Aha!
Ama bak bizi öldürme, tamam mı?
İlay.
Bizi öldürme.
Bu sen misin?
Evet o be yok ben. Hayır İlay.
Bak ben de ben de buyum, ben de buyum.
İlay öl.
Ya bir şey diyeceğim. Kill alma tuşu hangisi? Bir söyleyin.
Kilanma tuşu yok.
Bak. Nerede ki?
Bir dakika Göktuğ bir yanıma gelsene.
Hayır ben şu an aşağıdayım. İlay aşağı düştüm, ben öldüm ya.
Şunu Aa, ki şey koydum.
İlay ben öldüm.
Kapan koydum.
Ya kilanma tuşu yok. Yakınına gelince otomatik vuruyor.
Öyle mi?
Bilmiyorum ben de. Kaç gün oynamıyorum çünkü. Bak bizi sakın öldürme, tamam mı?
Hayır İlay öldürmek olsun, öyle eğlencesi olmaz.
Hayır hayır öl öldürmesin ya.
Neredesin? Nerede?
Beni öldürme, tamam mı? Gökte öldürebilirsin, beni öldürme ama.
Neredesin? Neredesin?
Öldürme beni.
Önce bir yerini söyle ya.
Mutfaktayım.
Bir göreyim.
Mutfaktayım ben.
Bir tipine bağlı.
Yemek yemek yapıyorum sana.
Sen misin bu?
Ya bak beni öldürme işte.
Hayır hayır, kill tuşu çıkacak mı ona bakacağım. Vallahi basmayacağım. Bak İlay.
Ya kill tuşu çıkarsa ben ölürüm.
Ba- basmayacağım.
Hayır bak.
İlay yemin ediyorum.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Öldürdü. <laughs> Kill tuşu yok.
Ya pislik ya. Öf.
Otomatik otomatik.
Otomatik mi?
Evet.
Otomatik işte, git başka birisine dene, ben de niye deniyorum?
Şimdi anladım.
Ya küçük ya.
<laughs> Pig olarak pusayım mı lan? <laughs> Şimdi kapan koyacağım ben. Hem buraya kapan koysana. Koysana. Heh. Hem buraya kapan koyacağım. Hem de buraya kapan koyacağım. Böyle. Şimdi evet, neredesiniz? Çocuk adamlar. Nerede lan bunlar? Anam. Hmm, kırmızı anahtar var. Aha, selam kardeş.
İyi tamam, ben yedi dakika içinde de şu çamaşırları sileceğim.
Ee, kapıyı kapattı yüzüme. Niye yüzüme kapı kapatıyorsun? Sen şuradan çık çıkar mısın? Yok. Bir dakika ya. Bir aşağı mı ineriz? Aha.
Adam seni senden kaçar bu arada kesinlikle.
Aha İlay bir kill daha aldım. Birini daha kestim. Evet. Şimdi bana yerinizi söyleyin bakayım küçükler. Hmm. Hmm, aşağıda. Burada mısınız? Hmm. Şurada mısın? Bahçedesin öyle mi? Hmm.
O adam oyunu bitir kazanmış herhalde.
Gel bakalım.
Öldüremezsin bu arada. Ha. Onu ciddi öldüremezsin.
Vur lan.
Öldüremezsin.
Vur artık. Ah, öldürdüm. Ne oldu Göktuğ?
Hayır, diğerini öldüremezsin. O çok iyi oynuyor.
Tamam, onu kestik şimdi. Şimdik. Bir evin içine girelim. Abi içeride kaldım ben. İlla beni hapsedebilirler mi? Ben içeride, ben burada kaldım.
Çıksana.
Ama şurada kapıyı kapattılar.
Orada kapı var işte. Çık. Aa, bu. Büyük bir işçiyim ben. Hem futbolcu hem de temizlikçi.
Aha gel bakalım. Gel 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 gel.
İşte bunu öldüremezsin sen, çok zor.
Evet, mük bir temizlikçiyim ben. Baksana ayağıma baktım.
Neredesin? Küçük adam. Küçük adam.
Öldüremezsin.
Ya Göktuğ. Hemen öldün sen de ya. Amma da noob'muşsun.
Alo. Evet, Fatma teyze de anne.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir aşağı inelim bakalım. Aha. Seni öldüreceğim.
Allah kahretsin. Nerede bu? Bu adam tek kaldı galiba. Ama yerini bulamıyorum ya. Görüyorum, yetişemiyorum ya. Çok yavaşım. Aa, en üst kattaymış.
Hmm.
Selam.
İşte bunu alamazsın sen.
Ben kapıyı açamaz mıyım? Allah kahretsin. Nerede bu adam? Hadi vur be. Ha, vuramıyorum. Bahçeye gitsem. Hmm, bahçede görebilir miyim onu? Göremiyorum.
Burada iki dakikan kaldı.
Abi. Ya ikidir dibine gidiyorum adamın, vurmuyor ki.
Adam eğilmişken vuramazsın.
Neyse. Hmm.
Biraz noob'tu.
Ne?
Sen.
He, sen sen direkt öldün.
Ne de adam bulamıyorsun.
Hala orada mı ya? Bir gidip bakacağım oraya ben.
Ya.
Hala buradaysa ama. Ya hala burada. Vur artık. Hilal bir bakar mısın?
Gel. Bir bak.
Ne oldu?
Ben bu adamı vuramıyorum. Hiçbir türlü vuramıyorum. Şu adamı hiçbir türlü vuramıyorum. Tek bu adam kaldı.
Vuramazsın ki.
Ee, o adam oy, oyun bitene kadar orada mı beklerse kazanır mı?
Çünkü eğilemiyorsun. Kazanır.
Ee, ne mantığı var?
İn in aşağı in. Aşağı in, gidelim şimdi.
Hayır, iki saattir burada.
Kapının arkasında bekle. Yalnız sopa falan gözükmesin, tamam mı?
Tamam.
O gelince direkt vur zaten. Çünkü orada vuramazsın çünkü sen eğilemezsin.
Bu hareket etmez yalnız.
Bilmiyorum, hareket eder de.
Adam seni görüyor, ne yapıyor?
Böyle bir şey mi var ya?
Ya gösteriyorum şuradan.
Ya abi ne yapayım?
Yine düşecek.
Bekleyemem onu. Ama adam yok ya. Abi ne yapabilirim ben ya? Dur bakayım. Bir daha bakacağım abi. Süren bitmek üzere. Oradaysa hala artık benden günah gitti abi.
Yine
Aha. Bir dakika. Allah kahretsin.
İlay.
Allah kahretsin ya. Ya abi adama bak ya. Salak ya. Yemin ederim gerizekalı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın. Bay bay.